Karanlık bir laboratuvarın derinliklerinde mikroskop altında hareket eden bakteriler, Louis Pasteur'ün dünyasına bir kapı aralıyor. Pasteur'ün ünlü sözü, bilimin sınırlarını zorlayanların şansını vurgularken, onun doğum hikayesiyle birlikte izleyiciye bilimsel merakın temelleri aktarılıyor. Bu büyüleyici başlangıç, Pasteur'ün hayatındaki keşiflerin ve bilimsel tutkunun izini sürmemiz için bizi görünmeyen dünyanın sırlarına davet ediyor. Pasteur, bin sekiz yüz yirmi iki yılında Fransa'nın Dole kasabasında mütevazı bir deri tüccarı ailesinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğunda resim ve kimya deneylerine duyduğu ilgi onu bilimsel araştırmalara yönlendirdi. École Normale Supérieure'de aldığı kimya eğitimi sırasında optik aktiflik kavramını keşfederek bilim dünyasında adını duyurdu. Bu ilk başarılar ileride gerçekleştireceği devrim niteliğindeki buluşların temelini oluşturdu ve Pasteur'ün bilimsel yolculuğunun başlangıcını simgeledi. Pasteur'ün akademik kariyeri Lille Üniversitesi'nde fermentasyon üzerine yaptığı çalışmalarla şekillendi. Tartarik asit kristallerinin yapısını inceleyerek kimya alanında önemli bulgular elde etti ve maya hücrelerinin hareketlerini gözlemleyerek canlı organizmaların kimyasal süreçlerdeki rolünü anlamaya başladı. Bu araştırmalar Pasteur'ün mikrobiyoloji ve aşı yöntemlerinin gelişimine zemin hazırladı ve onu bilim dünyasında öncü bir konuma taşıdı. Fermentasyonun gizemini çözmek bilim dünyasında yeni bir dönemin kapılarını araladı. Maya ve laktik asit bakterilerinin keşfi, canlı mikroorganizmaların kimyasal süreçlerdeki rolünü ortaya koydu. Spontan jenerasyon teorisinin reddedilmesiyle şişedeki küf büyümesi ve kaz deneyleri mikropların dışarıdan geldiğini kanıtladı. Böylece hastalıkların ve bozulmanın nedenleri bilimsel olarak açıklanmaya başlandı ve Pasteur'ün araştırmaları mikrobiyolojiye yeni bir bakış açısı kazandırdı. Pasteur, pastörizasyon yöntemini geliştirerek şarap ve süt gibi gıdaların sterilizasyonunda devrim yarattı. Zararlı mikroorganizmaların yok edilmesiyle halk sağlığında büyük bir ilerleme sağlandı. Ayrıca ipek böcekleri salgınına çözüm buldu ve şarbonla kuduz aşılarını geliştirerek bilim dünyasında çığır açtı. Laboratuvarda aşı enjekte ettiği anlar Pasteur'ün kararlılığını ve bilime olan tutkusunu simgeliyor. Tüm bu başarılar onun insanlığa sunduğu katkının ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Pasteur, bilimsel yolculuğunda akademik rakipleriyle önemli tartışmalar yaşadı. Özellikle Pouchet ile canlıların kendiliğinden oluşumu üzerine yürüttüğü mücadele, bilimsel yöntemin gelişimine katkı sağladı.
Cerrahi antisepsiye yaptığı katkılar enfeksiyonların önlenmesinde devrim yarattı. Pasteur Enstitüsü'nü kurarak araştırmalarını daha geniş bir topluluğa yaydı ve bilime olan bağlılığıyla kalıcı bir miras bıraktı. Sağlığı bozulsa da bilime olan inancı ve azmi sayesinde insanlığa hizmet etmeye devam etti. Pasteur, bin sekiz yüz doksan beş yılında hayata veda ettiğinde ardında modern tıbbın temellerini oluşturan bir miras bıraktı. Geliştirdiği aşılar ve hijyen uygulamaları enfeksiyon hastalıklarının kontrol altına alınmasında devrim yarattı. Günümüzde Covid aşıları ve pastörizasyon yöntemi, Pasteur'ün öncülük ettiği bilimsel yaklaşımların bir devamı olarak milyonlarca insanın hayatını koruyor. Onun çalışmaları sağlık ve gıda güvenliği alanında toplumun vazgeçilmez yapı taşlarını oluşturuyor ve bilimin insanlığa sunduğu faydayı gözler önüne seriyor. Belgeselin sonunda Pasteur'ün heykeliyle veda ediyoruz. Bilim insanlığa hizmet eder sözü, bilimin topluma sunduğu katkının önemini bir kez daha hatırlatıyor. Pasteur'ün mirası, araştırma ve keşif tutkusuyla insanlığın ilerlemesine ilham veriyor. Bilim sevgisiyle dolu bir dünyada yeni sorular sormak ve keşfetmek için hepimizin bir fırsatı var. Sizce bilimin gelecekte hangi soruları yanıtlaması insanlığa en büyük faydayı sağlayacak?